on iki iki bin on üç yılı hayırlı olsun. Tabii bir Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üç değil, Türkiye'deki tüm spor kulüplerine hayırlı uğurlu olsun. Bizler, ben başta olmak üzere on dört arkadaşımla beraber e, Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanı ve Aydın'ın e, üst düzey idarecileri arkadaşlarımızın, Aydın'ın yedieminleri, yani güvendiği insanların görevlendirdiği insanlarız. Bizler de biz görev verildiği günden bugüne kadar elimizden geleni yapmaya çalıştık. Tabii kamuoyunda kimilerini mutlu edebilmişizdir, kimileri mutsuz edebilmişizdir. Bu çok tartışılır ama e, tartışma da e, yani bir, bir insanın bakışı da bir görecelidir. Biz de o göreceli bakışla yola çıkıyoruz. Aydınspor'u e, bin dokuz yüz yirmi üç için mutlaka bir yerlere gelmesini istiyoruz. Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üçün bu yıl şampiyon olması demek ki Aydın futbolunun şampiyon olması demektir. Aynı şekilde bal takımlarımızın başarıları, Nazillispor'un başarıları bizleri çok mutlu kılar. Aydınspor için söylüyorum bunları. Aydınspor olarak biraz geniş düşünecektir. Bir tek Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üçü düşünürseniz futbolda da, sporda da hiçbir yerde başarıya gelemezsiniz. Benim bütün kafamdaki proje ve plan, biz önümüzdeki yıl Aydınspor'dan, Nazilli Spor'dan, Bal Ligimizden ya da Aydın Amatörü'nden ne kadar futbolcu gönderebiliriz başarılı, ne kadar hakem gönderebiliriz, ne kadar daha çok hocamızı diğer kulüplerde iş bulabiliriz. Yani bu bir şudur hedef. Biz Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üç yöneticileri, ben başkan olarak arkadaşlarla birlikte önümüzdeki yıla kadar yetiştirebilirsek artık Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üçün hiçbir zaman valiye anahtar götürmesine, belediye başkanı anahtar götürmesine, yandık öldük gitmesine izin vermeden devam edebilecek bir kulüp yapmaya çalışıyoruz. Bu yıl takım çok başarılı olmaz, o tartışılır ama bizim yaptığımız o projeler mutlaka tartışılmayacaktır. Çünkü bir ömür boyu biz Aydınspor'un, artık Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üçün Aydınspor'un bir yerlere gitmesi için bir hedef tuttuk. Kendi, kendi gelirleriyle, kendi e, e, imkanlarıyla bir yere gelmesini düşünüyoruz bu kulübün. Onun için de çok çalışıyoruz, çok projelerimiz var, çok çalışmalarımız var. İşte showroom gibi, kart gibi, ne bileyim bir sürü projelerimiz var ama bunun hepsini bir anda Aydın o kadar sabırsız ki hemen hepsini istiyor. Hatta bugün şampiyonluğu ilan etmemi istiyor. Hatta bugün işte şunlar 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 yıldız oldu dememi istiyor. Böyle bir şey yok. Ee, yalan arkasına sığınmayacağız. Hiçbir zaman sığınmayacağız. Daima doğruyu bulacağız ve e, bu yılda hocamızla birlikte, e, futbolcularımızla birlikte inşallah U on üçünden tutun U on dokuza kadar ve futbol takımımız başarı için mücadele edecektir.
Yalnız basket takımı gibi oldu ama. <laughs> Olsun. Sorun yok.
Zafer maşallah görünüyor.
Ya Rabbel Alemin, buraya bu genç kardeşlerimizin Aydınspor takımının açılış münasebetiyle toplandık.
Kanat Aygün olsun.
Toplantımızı hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Öncelikle Ya Rabbel Alemin şu kentimizin takımı olan Aydınspor bin dokuz yüz yirmi üçe bu yılki maçlarında başarılar ihsan eyle ya Rabbi. Bir sezon boyunca sakatlık gösterme ya Rabbi. Deplasmanlara giderken yol kazasından koru ya Rabbi. Yol selameti ihsan eyle ya Rabbi.
Tamam.
Bütün maçlarında kendilerine başarılar ihsan eyle ya Rabbi. Rakiplerini devamlı olarak mağlup ederek centilmence mücadele etmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin bu kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eyle. Sana inanarak, sana güvenerek yola çıkıyorlar. Allah'ım sen bunları mahcup eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin bu kardeşlerimize öncülük edecek değerli başkanımıza, değerli yönetimimize de çalışmalarında başarılar ihsan eyle ya Rabbi. Yorulmadan, bıkmadan, usanmadan bu kardeşlerimize hizmet etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin şu takımımıza yine başarılar ihsan eyle, kendilerine şampiyonluk ihsan eyle ya Rabbi. Bunlardan büyük başarılar bekliyoruz. Bizleri mahcup eyleme ya Rabbel Alemin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ya Rabbel Alemin bu kardeşlerimizin bir sezon boyunca büyük başarılar ihsan etmeleri için Ya Rabbel Alemin her türlü kazalardan, her türlü sakatlıklardan muhafaza ve emin olması için Allah'ım senin rızan için, kabulü için El Fatiha. Allah kabul etsin. Tekbirlerle şöyle inşallah bir şey yapalım.
Başkanım.
Maçı ilk planda var mı?
on bir hazırlık maçı planımız var. Bunların hepsini netleştikten sonra rakipler basınımızla paylaşacağız. Bu dönem içerisinde on bir hazırlık maçımız, günleri belli, rakipler kısmen belli ama resmi olarak netleşmedikten sonra size bilgi vermek doğru değil.
Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Başka sorusu olan arkadaşım varsa. Şu anda yirmi üç oyuncumuz var. Kaleci Ahmet'in Ahmet yurt dışında askerlikle ilgili işlem yapıyor. O iki gün sonra aramıza katılacak. Ee, dün bir oyuncumuzla ilgili küçük bir sorun çıktı ama bu aşılacaktır. Efşan'la ilgili e, bu aşılacaktır. E, şu an için Transfer dönemi biliyorsunuz. Böyle gitgeller, ufak sorunlar mutlaka oluyor. Ama biz şu anda hedeflediğimiz kadroyu büyük ölçüde hem elimizde tuttuk hem de dışarıdan gerekli takviyeleri yaptık. Ama şu anda tam yüzde yüz olarak kadromuz hazır mı? Hayır. Çok küçük ayrıntılar var. Onları da inşallah ilerleyen günlerde sizler de göreceksiniz.
Kaç yeni transfer hocam şu anda?
Biz e, şu anda dokuz yeni transfer var. Bunların içerisinde gelecek vaat eden arkadaşlarımız da var. Aynı zamanda bu kadromuzun içerisinde geçen sezon kendi bünyemizden yetişen on yedi yaşında, on sekiz yaşında dört arkadaşımızı dahil ettik. Şu anda onlar da abileri gibi eşit şartlarda sezona başladı. İnşallah formayı hak edecek mücadeleyi gösterirler. Hak ettiklerinde zaten sonuçta her oyuncumuz bizim oyuncumuz, onlar da bu formaya adaydır.
Hadi hep beraber şöyle. Pardon. Şöyle. Bir ben de alabilir miyim? Şöyle arkadaşlar.
Bakın buraya
Cem sen bizim resmi çek.